Bismillahirrahmanirrahim. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı vasıfları ve şemaili şerifi. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın şekil ve şemalinin izahı böyle küçük ifadelere sığmaz. Ama şunu söyleyebiliriz ki o Fahri Alem Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yaratılışça ve ahlakça insanoğlunun en mükemmelidir. Gelmiş, geçmiş bütün insanların en mükemmeli. İnsanlığın hem tohumu, hem ağacı, hem meyvesi. Bütün peygamberler aleyhissalatü vesselam ecmaîn hazaratının azaları tam, yüzleri güzeldir. Hazreti Peygamber onların en güzeliydi, en yakışıklısıydı. Hatta Hazreti Ayşe der ki, Yusuf'u görüp parmaklarını kesen kadınlar benim efendimi görseydi o ellerindeki bıçakları, hançerleri kalplerine saplarlardı heyecandan. Mübarek vücudu güzel, bütün azaları birbirine uygun, endamı gayet düzgün, alnı, göğsü ve iki omuzların arası ve avuçları geniş, boynu uzun, düzgün ve gümüş gibi berrak idi. Omuzları, pazuları ve baldırları iri ve kalın, bilekleri uzun, parmakları uzunca, elleri ve parmakları kalınca idi. Mübarek karnı göğsüyle beraber düz idi. Yani bugünkü anlamda fit. Karnı ve göğsü düzmüş. Şişmanlık yok. Fit bir vücuda sahipti. Ayaklarının altı çukur idi. Uzuna yakın orta boylu. Uzuna yakın orta boylu, yani ortadan uzun. İri kemikli, iri gövdeli, güçlü ve kuvvetliydi. Ne zayıf ne semiz. Belki ikisinin ortası ve sıkı etliydi. Mübarek derisi ipekten yumuşak idi. Başları orta büyüklükte, hilal kaşlı, çekme burunlu, az değirmi çehreli ve parlak yüzlüydü. Kirpikleri uzun, gözleri kara ve büyük. Gözleri büyük. Normalden büyükmüş gözleri. İki kaşının arası açık fakat kaşları birbirine yakın idi. Çatık kaşlı değildi. İki kaşının arasında bir damar vardı ki kızdığı zaman kabarıp görünüyordu. O seçkin peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Rengi sarıydı. Yani ne kireç gibi beyaz ne de kara yağız. Belki ikisinin ortası ve gül gibi kırmızıya dönük, beyaz, nurlu ve berrak olup mübarek yüzünde nur parlıyordu. Gözlerinin akında da az kırmızılık vardı. Gözlerinde az kırmızılık varmış. Dişleri inci gibi, Beyaz ve parlak olup konuşurken ön dişlerinden adeta nur saçılıyor. Gülerken mübarek ağzı hafif bir şimşek gibi ışıklar saçarak açılırdı. Saçları ne pek kıvırcık ne de düz idi. Hafif dalgalıymış. Ve saçlarını uzattığı zaman kulaklarının memelerini geçerdi. Sakalı sık ve tam idi. Eksiksiz bir sakal. Aralarda kılsız bölge yok. Uzun değildi. Bir tutamdan fazlasını alırdı. Vefat ettiklerinde saçı, sakalı henüz ağarmaya başlayıp başında biraz ve sakalında 20 kadar beyaz kıl vardı. Vücudu temiz, kokusu güzeldi. Koku sürünsün, sürünmesin, teni ve teri en güzel kokulardan daha güzel kokardı. Bir kimse onunla el sıkışırsa bütün gün güzel kokusunu duyardı ve mübarek bir çocuğun başını sıvazlasa o çocuk güzel kokusuyla öteki çocuklardan belli olurdu. Doğduğu vakitte tertemiz, duyuları son derece kuvvetliydi. Pek uzaktan işitir, kimsenin göremeyeceği uzaklıktakini görürdü. Bütün hareketleri normal idi. Bir yere giderken acele etmez ve sağa sola salınmaz, ağır başlı, doğru yoluna gider ve fakat hızlıca ve kolaylıkla yürürdü. Tembel yürüyüşü değil de hızlıca ve kolaylıkla yürürmüş, süzülürmüş adeta. Yürür gibi görünür fakat yanında gidenler hızlı yürüdükleri halde geri kalırlardı. Güler yüzlü, tatlı sözlü idi. Kimseye fena söz söylemez, kimseye kötü muamele etmez, kimsenin sözünü kesmez. Yumuşak huylu, alçak gönüllüydü. Sert ve kaba değildi. Fakat heybetli ve vakarlıydı. Yersiz söz söylemezdi, gülmesi de gülümseme idi. Onu ansızın gören kimse heybetinden korkardı. Onunla konuşup arkadaşlık yapan kimse canı gönülden aşık olurdu, çok severdi. Faziletli insanlara derecelerine göre saygı gösterirlerdi. Akrabasına da pek fazla ikram ederdi. Ancak onları kendilerinden üstün olan kimselerden ileri tutmazdı. Hizmetçilerini çok hoş tutardı. Kendileri ne kadar yerse ne yerse mutlaka onlara da yedirir ve giydirirdi. Cömert, kerem sahibi, şefkatli, merhametli, cesaretli ve yumuşak huyluydu. Ahdinde, sözünde durur ve doğru söylerdi. Hülasa güzel ahlakça, akıl ve zekaca bütün insanlardan üstün, her türlü medih ve senaya layık idi. Kitap okumamış, yazı yazmasını bilmediği halde avamın, halkın ve havasın, yüksek zümrelerin açık ve gizli işlerindeki idare ve tasarrufunu düşünen bir adamın o Hazretin ne derece akıl, anlayış ve zeka sahibi olduğunu hemen anlar ve cehalet karanlığı içinde kalmış Arap kabileler arasında büyüyüp Arap Yarımadası gibi ücra bir yerde ortaya çıkıp da okuma yazma bilmediği halde cihanı ilim ve marifet nurlarıyla aydınlattığını düşünen aklı selim sahibi bir insan tereddütsüz onun peygamberlik davasını görür görmez tasdik ederdi. Abdullah bin Selam Yahudilerin en önemli ilim adamıydı ve görür görmez Müslüman olmuştu. Kitapta bahsedilen sensin demişti. Bu yüzde asla yalan yok demişti ve hemen iman etmişti. Yemede, giymede zaruret miktarıyla yetinirdi. Fazlasından kaçınırdı ve mutlaka elinden çıkarır, başkalarına hediye ederdi. Bulduğunu yer, bulduğunu giyer, tam doyuncaya kadar ve karnı doluncaya kadar katiyen yemezdi. Üzerinde yatıp uyuduğu döşek içi hurma lifi doluydu. Az zaman zarfında bu kadar fetihler yapmış ve İslami gelirleri çoğaltmış iken dünya malına hiç iltifat etmedi. Hepsini bağışladı ve ganimetlerden kendisine ait olan malların da hepsini sadaka olarak verdi. Geçimini az bir şeyle yaptı. Bu yüzden bazen borç almak zorunda kaldı. Aile efradının ekseriya yedikleri arpa ekmeğiydi veya hurmaydı. Ocak uzun zaman kaynamazdı. Vefat ettiği zaman en sevdiği hanımı Hazreti Ayşe'nin odasında biraz arpadan başka yiyecek yoktu. Ve zırhı bir Yahudinin yanında ailesinin geçimi için ödünç aldığı 30 sağ arpa için rehindi. Vefat ettiğinde terekesi şöyleydi. Elbisesi, üzerindeki elbisesi, 2 kilim, bir çarşaf, birkaç su kabı, tencere, tarak, makas ve misvak, yani şahsi lüzumlu eşyalar. Bir de gümüş peygamberlik mührü vardı. Mührün üzerinde Muhammed Resulullah yazılmıştı. Ebu Bekir, Ömer ve Osman radıyallahu anhum ecmaîn. Hazretleri onu halifeliklerinde peygamberden miras olarak kullanmışlardı. Ayakları saç denen ağaçtan yapılmış bir kereveti vardı. Bunu hicretten sonra Ebu Eyyub el-Ensari'nin evindeyken Zürare oğlu Hazreti Esad, Esad bin Zürare yani radıyallahu anh kendisine vermişti. Resulullah onun üzerinde yatıp uyurdu. Vefatında onun üzerine konulup namazı kılındı. Yani teneşir olarak da kullanılmış. Sonra Hazreti Ayşe'nin evinde kaldı. Daha sonra insanlar teberrüken cenazelerini üzerinde mezara götürüldüler. Efendimizin şefaatine nail olsunlar diye onu cenaze taşımada yani tabut gibi kullanmışlar. Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'in cenazeleri de Onun üzerine götürülmüştür. Mezara defnedilmiştir. Medine etrafında otlayan 20 tane 20 baş sağılan devesi vardı. Her gün bunlardan 2 kırba süt gelirdi. Aile efradıyla bunu içer ve kalanı da Ashab-ı Suffa'ya verirdi. Ashab-ı Suffa mescitte ders alan, evli olmayan, bakıma muhtaç talebeler, insanlar yani. Bunlara veriyor. 100 koyunu ve 6-7 kadar keçisi olup bunların sütleri de o şekilde kullanılıyordu. Evin ihtiyacı ayrıldıktan sonra yine geri kalan o Ashab-ı Suffa'ya, yani bugünkü Kur'an kursu anlamında talebelere veriliyor. Bundan başka terekesi, geriye kalanları silahlarıyla bir beyaz katırdan ibaret idi. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh onları Hazreti Ali'ye verdi ve dedi ki bunlardan başkası sadakadır. Her ne kadar Resulullah'ın Medine'de biraz arazisi ve Fedek ile Hayber arazisinde bir miktar hissesi var ise de fakat sağlığında onları vakfedip sarf edilecek yerleri tayin etmişti. Çoğunun gelirlerini gelip giden elçiler, misafirler ve yolcuların masrafına tahsis etmişti. Yani vakfetmiş. İlk vakıf yine Peygamberimize ait olmuş oluyor böylece. Vakıf biliyorsunuz sırf Allah rızası için malın ya da akarın, gelirin insanların hizmetine sunulmasına deniyor. Buna vakıf deniyor. Yaptığınız taşınır taşınmaz her şeyi Allah rızası için verirseniz buna vakıf deniyor. Başka bir şey gütmeyeceksiniz. Hazreti Ebubekir halifeliğinde bu tayinleri aynen sürdürüp değiştirmedi. Hazreti Ömer halife olunca Hayber arazisini taksim etti ve Peygamberimizin temiz hanımlarını, ezvacı tahirat diyoruz, temiz hanımlarını muhayyer bırakarak isteyen eskisi gibi kullansın, isteyen araziden hissesini alsın dedi. Onların bazıları tayinlerini ve bazıları araziyi seçti. Peygamber Efendimizin dul kalan hanımları öteki dul kadınlar gibi müddetleri bitince istedikleri kocaya varamazlardı. Çünkü Allah yasaklamıştı. Peygamberden sonra Peygamberimizin hanımları başkasıyla evlenemezdi. Çünkü annemizdi, manevi annemiz. O yüzden kişi nasıl annesiyle evlenemezse Peygamberimizin hanımları da annelerimizdir. Evlenemez kimse. Kimseyle evlenmeleri caiz değildi. Bundan dolayı yaşadıkları sürece nafakalarının verilmesi gerekmiş ve oturdukları evler ölünceye kadar kendilerine bırakılmıştır. Resulullah'ın varisleri muhtereme kızı Hazreti Fatıma Zehra ve annelerimiz ve amcası Hazreti Abbas Peygamberimizin mirasçılarıydı. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Peygamberimizin terekesini taksim etmeyip Hazreti Peygamber devrindeki gibi aynen sürdürdü ve Hazreti Fatıma radıyallahu anha miras hissesini isteyince Resulullah'tan işittim ki dedi. Hazreti Ebubekir söylüyor. Bize yani peygamberlere kimse varis olamaz. Bizim geride bıraktıklarımız mal sadakadır. Resulullah ne yapıyor idiyse ben asla değiştirmem. Öyle yapacağım. Çünkü ben yanlış bir yola sapmaktan korkarım diye cevap verdi. Ve Hazreti Fatıma'ya bu isteğini vermedi, yerine getirmedi. Malın kendisini vermemiş ama gelirlerinden istifade imkanı vermiş.
Ölünceye kadar buradan geçiminizi sağlayabilirsiniz ama malları, tapularını vermiyorum demiş. Çünkü peygamber buyurdu ki peygamberlere kimse varis olamaz. Yani peygamberler kimseye mal bırakamaz. Kullanım hakkı bırakır ama malın kendini bırakamaz demiş. Bunun üzerine rivayet ediliyor ki Hazreti Fatıma annemiz Hazreti Ebu Bekir'in yanına gelip sana kim varis olur diye sormuş. Ve Hazreti Ebu Bekir hanımlarım ve çocuklarım demiş. Ya ben niçin babama varis olamıyorum demiş. Hazreti Ebu Bekir de demiş ki ben senin baban olan Resulullah'tan işittim. Ben ondan işittim. Kimse bize varis olamaz. Onun için sen de varis olamazsın. Ben peygamber değilim demiş. Baban peygamberdi. Ben peygamber değilim. Ben onun sadece halifesiyim. Onun hayatında beslediği kimseleri beslerim. Senin masraflarını ve işlerini görmek benim görevim. Ama malın kendini isteme benden. Bunun üzerine Hazreti Fatıma sustu ve bir daha miras sözü etmedi. Cenab-ı Hak hepsini şefaatine nail eylesin. Cennette cemaliyle şerefyab etsin. Peygamberimizle, sahabe-i kiramla, onun varisleriyle hep beraber cennette komşu olalım inşallah. Şu mübarek günler hürmetine. Ya Rabbi dualarımızı kabul et. Amin.